Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bir ayet, bir hadis, bir fetva ve bir dua programında yine sizlerle birlikteyiz. Sizlerle bizleri buluşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Konu bidat. En'am suresi yüz elli üçüncü ayeti kerimede Rabbimiz Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enne hâzâ sırâtî müstakîmen fettebi'ûh ve lâ tettebi'us subule feteferraga bikum an sebîlih zâlikum vessâkum bihi leallekum tettegûn. Sadakallâhul azîm. İşte bu benim dosdoğru yolumdur. Artık ona uyun, başka yollara uymayın. Yoksa o yollar sizi parça parça edip onun yolundan ayırır. İşte size bunları Allah'tan sakınasınız diye emretti. Cerir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İslam'da kim güzel bir çığır açarsa ona kendi sevabı ve hiçbir şey eksiltilmeksizin o ameli daha sonra işleyen kimselerin sevabının aynısı verilir. Kim de kötü bir çığır açarsa ona kendi günahı ve hiçbir şey eksiltilmeksizin o doğrultuda amel edenlerin günahının aynısı verilir. Soru: muska kullanmak caiz midir? Muska, hastalık, göz değmesi, afetten korunmak veya kurtulmak amacıyla insanların yanlarında taşıdıkları, içinde bazı ayet, hadis ve duaların bulunduğu metindir. Çok kere koruyucu bir malzemeye sarılarak kullanılır. Korkudan, nazardan korunmak, bazı hastalıklardan şifa bulmak için dua etmek, Kur'an-ı Kerim'den ayetler okumak caizdir. Ayet ve dua gibi metinlerin bir şeye yazılıp insanların bedenlerine asılması veya iliştirilmesi konusunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir rivayet yoktur. Ancak Abdullah bin Ömer, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sizden biriniz uykuda korkarsa Allah'ın gazap ve azabından ve kullarının şerrinden, şeytanların vesvesesinden ve yanıma gelmelerinden eksikliği olmayan Allah'a, Allah'ın sözlerine sığınırım desin. O takdirde hiçbir şey ona zarar vermez buyurduğunu bildirmiş ve Abdullah bin Amr'ın da bu duayı Temyiz çağına gelen çocuklarına öğretip, temyiz çağına gelmeyen çocukları için yazıp boyunlarını astığını rivayet etmiştir. Bazı fıkıh kaynaklarında Kur'an-ı Kerim'den ayetler yazılıp muska yapılarak takılmasında sakınca görmeyen alimler bulunduğu belirtilmektedir. Bununla birlikte muskadan medet umma, onu koruyucu olarak algılama, Allah'tan beklenilecek şeyleri muskadan bekleme gibi olumsuzluklara sebep olacaksa muska kullanılması caiz değildir. Bu bağlamda insanların duygularını istismar edenlere karşı da dikkatli olunmalıdır. Ve duamız: Ey Rabbimiz, indirdiğin bütün hakikatlere iman ettik. Peygamberine tabi olduk. Bizi şahitler arasına dahil eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.